Benden bir isteğiniz yoksa çıkabilir miyim Şener Bey?
Tamam, çıkabilirsin Necati.
Allah razılık versin efendim.
Sana da. Buyurun.
Ah, kapattınız mı?
Mutfak kapalı ama barımız hala açık.
Ben de barda bir şeyler içeyim o zaman.
<laughs> Geçin şöyle. Buyurun. <laughs> Bari ben de bir kadeh alayım da şöyle akşam akşam. Ha? <laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aslında geldiğiniz iyi oldu. Şahane de bir şarabımız var.
Ah, fevkalade. Tamam.
Kendime böyle dertleşecek bir arkadaş arıyordum.
Geldiğime sevindim o zaman.
Hoş geldiniz.
Sorun nedir peki?
Sorun muhtelif.
Hı hı.
Mesela en çok kızıma çok kafayı taktım. Çok üzülüyorum onun durumuna.
Hayırdır?
Tutturdu evleneceğim diye.
Yaşı mı çok küçük?
Yaşı normal. Bu sene üniversiteden mezun olacak.
Peki o zaman onun evlenmek istemesine neden bu kadar üzülüyorsunuz? Sonuçta bu onun kendi hayatı. Yani kızınız eğer kendisine müstakbel eş olarak seçtiği adamla mutluysa ve hayatının sonuna kadar da mutlu olacağını düşünüyorsa sizin buna sevinmeniz gerekmez mi?
Sevinmem mi gerekir?
Elbette. Kızınız aşkı bulmuş işte, ne güzel. Dışarıda aradığı aşkı bulamadığı için mutsuz bir hayat süren o kadar çok insan var ki. Ben sizin yerinizde olsam, kızım gerçek aşkı bulmayı başarmış mutlu azınlıktan birisi diye gerçekten sevinirdim.
Belki de kızımı çok seviyorum. Ayrılması zor geliyor.
Karınızı seviyor musunuz peki?
Sevmez olur muyum hiç?
O zaman şöyle düşünmeniz gerekir. Eşiniz adı neydi?
Zümrüt.
Zümrüt Hanım da bir zamanlar sizin gibi bir babanın çok sevdiği kızıydı, değil mi? Ama şimdi siz onu babasından daha çok seviyorsunuz.
Doğru. Gerçekten de çok seviyorum. Bazen yaramazlık yaptığım falan oluyor ama etle tırnak gibiyiz biz. Yani benim de arada bir yanlışlarım olmuyor değil ama Zümrüt'ü dünyada hiçbir şeye değişmem. Layla, aşkım aşkım, siz daha yatmadınız mı?
Baba, ben de seni çok seviyorum.
Ben de Şener.
Ne demek oluyor bu şimdi?
Benim. Şener'cim tanıştırayım. Aile psikologumuz Serdar Bey.
Tekrar merhaba.
Ah, merhaba. Ne demek yani?
Bundan sonra her hafta kendisiyle randevularımız olacak ona göre.
Ama aşkım aşkım, bu centilmenliğe sığıyor mu yani? Aa. Aşkım, aşkım, aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.